Abi harikalar, muhteşemler, hızlar falan. Oraya bakacağım derken de yoldan çıkmalar falan var ya, harikayız ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Çok iyi değil miyiz be? Değiliz. <laughs> Uhu, bu tutu. Yapıyoruz abi biz bu sporu ya. Aslında Şimşek McQueen ne güzel böyle, böyle dönüveriyordu hemen. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarına ve yepyeni bir Forza Horizon 4 bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün direksiyonumuzla oynuyoruz. G29'umuzla oynuyoruz arkadaşlar. Altımızda BMW M5 var. 2018 BMW M5. Birazcık modifiye edilmiş bir araba. Hemen şöyle arabamızı şuradan göstereyim. Bu araba, bir dakika dur, zaten o seçili. Arabamızın ya 806 Nm tork. Ben birazcık bunu modifiye etmiştim arkadaşlar. 480 kW yani 653 beygir kadar güce sahip ama çok güzel yol tutunması olan 4 çeker bir arabamız var arkadaşlar. Rengi biraz yanar dönerli. Abi ben seviyorum BMW'de böyle renkleri. Şimdi burada bir tane bir etkinlik var. Ona girsem mi bilmiyorum. Bir şansımı deneyeceğim arkadaşlar sizlerle beraber. Drivatarlara karşı yarışalım. Kamberlerimiz, mamberlerimiz bayağı şey arkadaşlar yani araç. Ufak ufak kasmalar var. Onlar oyundan kaynaklı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ciddi sıkıntılarım var bu ara yine. Onları ayarlayacağız abi. Etkinliği bir başlatalım bakalım. Neler olacak. Bakalım manuel viteste kullanabilecek miyiz abi? Aa, direksiyonun derecesini ayarlamadık. Allah kahretmesin. Serbest geziyorduk tabii, hiç aklımıza gelmedi normalde. Ama olmaz ki bu hocam. Hoca olmaz ki bu hoca. Hoca, hoca olmaz hoca. Evet, bazı ayarlar yapamamışız. Etkinliği onun için yeniden başlattım arkadaşlar. İyi gidiyor muyuz? Lan oğlum sen iyi tutunan bir arabaydın. Onun için seni aldık lan. Aha, ne oldu? Orada bir şey. Aa, ben kontrol noktasını kaçırmışım ya. Hiç dikkat etmedim. Uhu. O arabadan drift biraz zor yapılır. Çünkü sağlam basan bir araba. Direksiyon hassasiyeti falan da yüksek aslında. Niye geç algılıyorsun oğlum sen direksiyonu? Oo, buraları yıkamıyoruz.
Bizden var ya rallici mallici olmaz ha. Bir de manuel viteste ralli yapılmaz, o da ayrı mevzu tabii. Kır rallisi bir de bu arabayı burada nasıl tutacağız biz ya? Ova. Bari drift yapalım be. Ulan drift de yapamıyoruz değil mi? Hadi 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 hadi. İşte bunu ayarlayamıyorum ya. Arabayı spin attırmadan şöyle tekrar yola sokamıyorum. Drift konusunda kendimi geliştirmem lazım. Aslında Şimşek McQueen ne güzel böyle, böyle dönüveriyordu hemen. Oba. Nasılım ama gençler? Harikayım ya. Birazdan çıkarım ben bu yarıştan. Abi Allah'ım drivatarla yani yapay zekasına karşı yarışıyoruz. Gene şey yok ya. Hop. Yeter abi. İnsanlar fotoğraf şey yapsın. Ben çıkıyorum bundan ya. Böyle rezil olmaya gerek yok. Normal biz turumuzu atalım abi, değil mi? Biz normal turlarımızı atalım yani. Git abi hadi. Biz efendi gibi arabamızın içine geçelim. Şöyle yavaş yavaş ince ince. Uhu, bu tutu. Yapıyoruz abi biz bu sporu ya. Direksiyon hassasiyeti yüksek biraz arkadaşlar. Onun için çat çat çeviriyor. Onu ya vallahi ayarlayacağım ya. Arabanın içindeyken bu kontrolü daha kolay yapıyorum ha. Şimdi onu fark ettim. Ne de olsa simülasyoncuyuz abi yani. Burası yanlış bilmiyorsam da drift dağı galiba. Çok da bilmiyorum Forza'nın haritasını filan.
Uhu. Çok iyi değil miyiz be? Değiliz. <laughs> Evet, çok iyi değiliz maalesef, çok iyi değiliz. Böyle serbest gazlama, hop. Şöyle dışarı çıkalım mı? Bu da niye böyle şey yapıyorsun ki sen abi yani? Arabayı mahvettik, bir yıkatmak lazım arabayı ya. Oo işte Şimşek McQueen gibi dönme dediğim şey buydu ya. Bu ara niye Şimşek'ten örnek veriyorum? <laughs> Bizim ufaklıklardan dolayı televizyon izlerken ister istemez Şimşek McQueen çizgi filmleri izliyoruz arkadaşlar. Onun için böyle Şimşek'in bir sahnesi vardı. Böyle yandırıyor filan. Orada o geliyor aklıma hep araba böyle yanladığında. Çık abi şu ana yola çık. Evet, bu arada şu isimleri görünenler de oyuncular arkadaşlar. Online şu an oyunda olan oyuncular. Malumunuz biliyorsunuz oyunlarda indirim olduğu için bu ara ciddi bir artış var şeyde. Forza zaten Steam'de şu an en çok satılan oyunlarda, lider oyunlardan bir tanesi. En çok satan oyunlardan bir tanesi yani, öyle söyleyeyim. Böyle bir G29 sürüşü yapmak istedim bugün. Ama manuelle yarış olmuyor abi. Manuelle yarış olmuyor, onu gördük. Bu arada arkadaşlar eğer almayı düşünüyorsanız, direksiyon almayı düşünenleriniz varsa çok temiz, çok güzel bir T300 RS GT bir set var. Bir arkadaşım satmayı düşünüyor. Şu an benim gücüm yetmiyor açık konuşmak gerekirse. Hatta biraz hesap kitap yapacağım. Yeterse ben kendim alacağım zaten. Ne var abi? Ya birkaç kez kullanılmış sadece direksiyon, vites, H vites. Pro pedallar. Normal standart pedalın yanında bir takım daha pedal takımı var. Ve yine Thrustmaster'ın Sparco Mod el freni var arkadaşlar. Fiyat olarak da bana Discord'dan falan ulaşırsanız arkadaş tam net şeyini de yapacak. Fiyatlandırmasını da yapacak. Ama normal piyasasından çok uyguna gelecek, bilginiz olsun. Yani bu seti sıfır almaya kalksanız Türkiye'de şu an yaklaşık 20 bin lira falan tutuyor arkadaşlar. Ama çok çok uyguna olacak yani, öyle söyleyeyim. Thrustmaster International garantisi var. Uluslararası garantisi var diye biliyorum. Yanlış biliyor olabilirim. Onları da detaylı öğreniriz. İlgilenen arkadaşlar olursa. Tabii çok uygun olacak derken böyle 1000-2000 lira falan olmayacaktır yani arkadaşlar.
Onu da söyleyelim. Expert Gaming diye bir çok büyük bir böyle bir kanal var arkadaşlar. O adam İngiliz bir adam yanlış bilmiyorsam. Hep bu tarz videolar paylaşır. Böyle kendi görüntüsü olmaz, sadece direksiyonunun görüntüsünü paylaşır. Ve bu şekilde araçlar kullanır hep Forza'da. O geldi aklıma şimdi. Ama bu dediğim adam 2 milyondan büyük bir kanal yani. 2 milyon aboneden daha büyük bir kanal. Ama çok temiz, çok güzel araba kullanıyor. Maşallah var, çok güzel alıştırmış elini. Ayarlarını da çok güzel yapmış. Şu an hala ben ayar yapma aşamasındayım aslında direksiyonla. Buna bir alışsam zaten bir daha hep direksiyonla şey yaparım. Bu arada hız kapanı serilerinde normalde şeyim arkadaşlar yani. En iyi 100 içerisindeyiz, evet. En iyi 7 miydi neydi? Sabah bir, ya biraz böyle şey denerken yaptım. Şu an sadece sakin sakin araba kullanıyoruz yani, şeyimiz yok. Keşfetmediğimiz yolları keşfedelim sizlerle beraber. Haritada görüyorum şu an. Benim arkamda aslında siz net görmüyorsunuz da. Araba böyle asılırken daha güzel çekiyor ya. Aa, bura keşfedilmemiş gibi görünüyordu. Keşfetmişiz diyecektik. Ben çıkarım abi buradan. Evet, şu aradaki yoldan gidelim. Orayı keşfetmemişim. Bir saniye arkadaşlar, çok özür diliyorum. Şuralara bir bakayım. Nereye gelmişiz? Ha, Embiside'ın altına gelmişiz tekrar döne döne. Buraları hep geçtik abi. Buraları da ben hep sürdüm yani. Bunları biliyorum. Şurada bir ev aldık yeni kendimize. Güzel. Aa, şey yapalım ya, durun. Bir eleyici yapalım abi. Serbest sürelim. Bir de eleyicide şey deneyelim. Eleyiciye gidelim abi. Eleyiciye gidelim. Şu aradaki bağlantı yolunu kullanmamışım abi. Yolu keşfedelim. Yakında Forza 5 gelecek. Biz sonra daha Forza 4'teki yolları keşfetmemiş olmayalım. İnşallah onu da almaya çalışacağız sizlerin desteğiyle beraber. Sizlerin istekleri doğrultusunda. Onu da almaya çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi şimdi gidelim Forza 5'e. Forza 5 nereden gitti? Eleyiciye. Lan oğlum yola gir lan. Manyak. Oo, iyi aldık ha. Kafadan giriyorduk adama.
Bakın şimdi hop, gördünüz mü? 216. Muhteşem kıl payı geçerim. Poz alırım, kıl payı geçerim. Dehşet yetenekler kazanırım yani. Ben yapıyorum bu sporu ya. Bu arabanın kontrolü hakikaten çok kolay benim için. Olan telefon. Say senin müşteri hizmetlerine falan. Pardon arkadaşlar, dikkatim dağıldı ya. Tam orada bir hareket yapacaktım var ya, öyle bir yerde çekti ki şey çaldı ki telefon. Buralarda da bir evimiz var tabi biliyorsunuz. Lan oğlum. Orada fazla ağaçlar vardı zaten. Ağaçtan çıkmıyor araba. Yetenek puanı kazandırmışız. Abi harikalar, muhteşemler, hızlar falan. Oraya bakacağım derken de yoldan çıkmalar falan var ya, harikayız ya. Yani böyle işte. Arada yıkıntı da yapalım abi. Biz harika yıkarız. Hop. Çekil ulan. Çekil. Biraz sonra seninle zaten yarış yapacağız. Eliminator. Oba, efsanevi havalanma. Evet. Ya da bunu bir sonraki bölümde yapalım arkadaşlar. Şimdi bayağı bir kaydımız olmuş. Ben sizi çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bunu bir sonraki bölümde böyle manuel direksiyonla eleyici yapalım. Bu böyle gezinti olsun. Kabaca bir gazlama videosu olmuş olsun. Ne diyoruz abi? Her zaman kapattığımız gibi evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda ya da yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.